Evet, herkese merhaba. Arkadaşlar demiyorum çünkü bu konuda kocam beni linçliyor da. O yüzden arkadaşlar diyemiyorum. Merhaba dostlar mı desem, ne desem?
Dostlar.
Merhaba kanalımın güzel insanları.
Aynen öyle de.
Küçük bir minicik, çok mini mini bir aile olan arkadaşlarım canım benim.
Heh, bu evet, süper.
Şimdi sizinle bugün araba sohbetlerinden birincisini çekiyoruz. Araba sohbetleri 1.
Heh,
Çünkü konumuz erken yaşta evlilik. Erken yaşta evlilik hakkında birazcık küçük mini bir konuşma yapacağız eşimle birlikte. Eşim burada araba sürüyor ve o yüzden yüzünü göstermek istemiyor. Birazcık erken bir yaşta evlendik. Ben 23 yaşındaydım. Eşim de 24 yaşındaydı. Şimdi de ben 26 yaşındayım. 23 yaşında evlenmiştim. İşte okulum uzadığı için son sınıftaydım. Böyle güzeldi yani. O zamanlar ben öğrenciydim. Eşim çalışıyordu. Eşim de son sınıfta, üniversite son sınıftayken çalışmaya başlamıştı. Zaten mezun olur olmaz evlendik. Eşim mezun olduğunda yani. Onun çalışması gerekiyordu evlenebilmemiz için. O yüzden o böyle biraz erken yaşta başladı bu tarz hayatın koşturmacalarına diyelim. Erken yaşta evlilik. Şimdi benim açımdan zaten ben çalışmıyordum ve öğrenciydim. Aynı zamanda da o yıl Erasmus'ta yapmıştım. Erasmus'tan geldim. 2 ay sonra da evlendim. Benim için çok güzeldi o yıl. Zaten 6 ay boyunca Erasmus yaptığım için ve Fransa'da kaldığım için harika bir 6 ay geçirmiştim. Her yeri gezmiştim. Çok güzel Fransızcamı birazcık böyle ilerletmiştim falan. Sonra döndüm, 2 ay içinde de işte düğün hazırlıklarını hallettik. Evlendik. Ondan sonra da geldim. 2 ay içerisinde evlilik hazırlıklarını yaptık. Sonrasında da evlendik.
tamam.
Ben
Oluyormuş yani, evlenilebiliyor muymuş?
bu 2 ayda halledilebildiğini söyleyebilirim. Aynen öyle yani. 2 ayda bütün düğün hazırlıklarını halledebildik çok şükür. Ama tabii bazı şeyleri İhsan önden yapmıştı.
Çok şükür.
Oralar nasıldı?
Yani
Biraz sen bahset. Son sınıfta öğrenciyken çalışıyordun ya.
şimdi bu video erken yaşta evlilik nasıl yapılır videosu mu yoksa evlilik, ben tamam ne yaptığımı söyleyeyim, çalıştım, beyaz eşya, ha tamam tamam tamam, ben o zaman çalıştım son sınıfta.
Evliliği, erken yaşta evliliğin öncesine başlamamız lazım ki evliliğe nasıl giriş yaptık onu anlatıyoruz aslında.
Sonra 4-5 maaşımı beyaz eşya ve koltuk takımı <laughs> aldım gene.
Evet.
Bu mu yani? Yani belli şekilde bir maddiyat da gerekiyor. Ha, olabiliyor mu? Olabiliyor ama tabii isteklerini kısarsan o maddiyat daha da azalıyor.
Evet.
Ama işte yani minimum seviyede de şunlar şunlar olsun. Yine şimdi evleniyoruz, yeni eşyalar şu bu olsun dersen de evet, yani belli şekilde maddiyat gerekiyor. Ha, Ravza Erasmus'tayken ben onun hazırlığını yaptım.
Beyaz eşya aldın.
Ben de yani şansa Atanmış oldum yani. Yine sınavlara girdim ettim tabii ki de.
Evet.
Yani atanmam bunun şey oldu işte. Tuzu biberi oldu. Daha rahat alım yaptım.
Evet.
Daha rahat borca girdim. Böyle oldu. Sonra zaten Ravza Erasmus'tan gelince ne oldu? Hemen birçok şey hazır olduğu için hemen evlenebildik.
Evet. Beyaz eşya almıştın. Koltuk takımı almıştın.
Şimdi hatırlamıyorum da işte gereken o şeyleri aldık yani.
Ben hatırlıyorum. Ben anlatayım. Ben anlatayım, ben hatırlıyorum. Beyaz eşya almıştı İhsan. Koltuk takımı, masa almıştı. Biz de yatak odasını almıştık. Onun dışında da başka bir eşyamız yoktu açıkçası. Yani biz sadece bunları aldık. Tabii hani ufak tefek çeyizdir, odur budur bunlar oluyor da. Hani genel olarak diyorum yani daha böyle minimalde tuttuk. İşte mutfak eşyalarını zaten onları ben halletmiştim falan. Çeyizimi halletmiştim. Bunlarla evlendiğimizde tabii ki her şey böyle tas tamam, her şey mükemmel bir şekilde evlenmiyorsun. Yani maddi olarak kısıtlı imkanlarla evlendiğimiz için ben de çalışmıyorum. İhsan zaten öğrenciyken çalışmaya başladı. Mezun oldu. Hiç para biriktirecek zamanı olmadı. Direkt evlendik. Böyle olunca biz minimumda tuttuk eşyaları. Çok şükür güzel bir küçük bir yuvamızı kurduk. Yani burada eşyalara falan çok takılmamanız lazım. Ya da işte düğün masraflarında, o düğün sürecinde bazı şeyleri minimumda tutmanız gerekiyor. İstekleri biraz düşürmeniz lazım. Biz de öyle yaptık. Yani öyle yapmasaydık tabii ki de evlenemezdik çünkü ekonomi belli. O zaman da biz işte 2022'de mi evlenmiştik? 2022'de değil mi?
Evet, evet.
2022'de de yine ekonomide sıkıntılar vardı. Ev kiraları yüksekti. Ona göre bir ev tutmamız gerekiyordu. Bunları minimumda tuttuk. Gerçekten kolay değil çünkü. Ama para biriktirip daha geç evlenmeyi tercih etmediğimiz için biz bunu böyle tercih ettik. Yani yoksa biz bir yıl daha işte ben de çalışırdım, İhsan da para biriktirirdi. Belki bir yıl, 2 yıl sonra da evlenebilirdik. Bazı şeyleri daha çok, daha rahat halledebilirdik. Ama biz daha erken evlenmek istedik ve hani araya zaman girsin istemedik yani. Elimizdeki imkanlarla hemen yuvamızı kuralım istedik. Bunun tabii ki avantajları, dezavantajları oluyor ama ben açıkçası daha çok avantajlarını görüyorum. Bilmiyorum, ben hani buradaki tek dezavantaj işte dediğim gibi bu maddi imkanları daha sınırlı da tutmanız gerekiyor. Onun dışında erken yaşta evlilik çok güzel bir şeydi. Yani ben böyle çevremdeki herkese de öneriyorum. Çünkü yani ben hani 23 yaşındayım, eşim 24 yaşında. Elimizdeki imkanlarla böyle maksimum eğleniyorduk yani. Burada işte yapabildiğimiz kadar işte geziler yapıyorduk. Turlara katılıyorduk. Ben çalışmadığım için benim izin problemim yoktu. İhsan'ın da zaten memur olduğu için daha rahattı izinleri. Öyle olunca biz böyle her fırsatta hemen bir şeyler yapmaya başlıyorduk. İşte sonra kamp malzemeleri aldık, kampa falan çıkmaya başladık. Yani bunlar böyle bizim o yaşlarda deneyimlediğimizde daha güzel olan şeylerdi. Şu anda da yapıyoruz bir şeyler, şu anda da güzel. İleride de yapacağız inşallah. O zaman da çok güzel olur. Ama O yaşta yaptığınızda daha keyifli oluyor. Yani ve işte eşimi tanıma fırsatım oldu. Aynı zamanda böyle iki kişi gençsiniz. Yani her şey sizin kontrolünüzde ilerliyor ve siz birlikte büyüyorsunuz. Bunun birbirimize alışma olarak, birbirimize uyum olarak bence çok büyük bir avantajı oldu. Çünkü daha küçük yaşta olduğumuz için bir şeyleri birbirimize göre şekillendirmek de kolay oldu. Bu bence büyük yaşlarda da yapılabilen bir şey ama işte kişiden kişiye, ilişkiden ilişkiye değişebilir. Yine olsa yine tercih ederdim. Yani burada dediğim gibi evlenmek şu anda da ekonomik olarak zor. Evlenen arkadaşlarımız var. Allah yardım etsin. Gerçekten çok zor. Ama işte birazcık böyle o evliliğin güzelliğinden, evliliğin güzelliğini düşünerek yola çıkarsınız. Yani işte evlilik zaten çok hayırlı bir şey. Allah'ın hani sevdiği bir şey. Burada güzel bir amelle yola çıkıyorsunuz. Bir yuva kurmaya çalışıyorsunuz. Allah illaki yardım ediyor. Siz de bunu minimumda işte isteklerinizi minimumda tuttuğunuzda ona göre bir yol çiziliyor. Bu şekilde benim söyleyeceklerim şu an. Sen ne demek istersin? Erken yaşta evlendiğin için mutlu musun?
Yani evet, çok şükür yine ya bir zorluklar yaşandı ama bir şekilde evleniliyor ve Ravza'nın da dediği gibi aslında ya yine çok erken değil ama 24 yaş olması gerektiği yaş ama dönemimize göre biraz erken sayılıyor.
Evet.
Yine kendi düşüncelerin olsa bile belli düşüncelerini eşinle de elde edebiliyorsun. Yani atıyorum ben 24 yaşında değil 30 yaşında evlensem bir insana alışma sürecim daha da zor olur. Çünkü evlilikte bir insanla sürekli beraber yaşama durumu oluyor. Ve bu insanla da belli şeylerin ortak olması gerekiyor anlaşabilmen için. 24 yaş veya işte Ravzan 23 yaşı bu ortak şeyleri daha kolay elde etme yaşı oluyor.
Evet.
Ya bu noktada kolay evet yani.
Daha kolay alışıyorsun. Evet. Önerir misin?
Tabii ki de yani aynen öneririm yani şu an evli olduğum için <laughs> evlenmeyin mi diyeyim ne diyeyim.
<laughs>
Öneririm yani.
Mecburiyetten mi öneriyorsun? Hayır, erken yaşta evliliği önerir misin diyorum.
Öneririm işte bunları söylediğim için öneririm.
<laughs> Tamam. Yani herkesin tabii yolu farklı oluyor. Bazı insanlar hazırlığını yaparak daha hani zamanlarını farklı yöneterek ilerliyorlar. Bu herkesin işte kişisel bir zamanı var, nasibi var. Bizimkisi böyle oldu. Ya ben sadece aslında bu videoyu çekmekteki amacım da şu. Şimdi evlenmek isteyen, evlilik yolunda olan bir sürü benim de arkadaşlarım var. Hani izleyiciler arasında da vardır. Yani ya da bizim daha küçük kardeşlerimiz belki bu yoldadır ama bazı zorluklar vardır ve hani nasıl halledeceklerini bilemiyorlardır. Aslında biraz o açıdan ben böyle bir video çekmek istedim. Yani bu birazcık o yolda gerçekten Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yuva kurmak istediğinizde yol açılıyor. Ve burada biraz cesaretli olmak gerekiyor. Birazcık böyle işte Bir şeyleri halledebiliriz, yapabiliriz. Pozitifleyerek ilerlemek gerekiyor. Bizim de çok şükür öyle oldu. O yüzden de ben o amaçla aslında bu videoyu çektim. Yani belki bu yolda olanlar vardır, işte kafası karışık olanlar vardır. Hani bir abla tavsiyesi olsun diye aslında böyle bir şey yaptım. İnşallah da Allah herkesin öyle evlilik yolunda olan, evlenmek isteyen herkesin yolunu kolaylaştırsın diyelim.
Amin.
Bu şekilde o zaman videomuzu kapatalım.
<laughs> Tamam.
O zaman hoşça kalın. Başka bir videoya kadar hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın, evet.
İzleyicilerin yüzde kaçı abone değil? %96.
%90 abone değil izleyicilerimin.
96 falan ya.
96 falan da olabilir. Aynen, bunlara da İhsan bakıyor. Ben bakmıyorum pek. <laughs> Lütfen abone olun ve beni öyle izleyin yani.
Like atmayı unutmayın.
Yakın zamanda çok güzel bir gezi videosu gelecek. Aslında yakın zamanda değil, her zaman çok güzel bir gezi videoları gelecek. Muhtemelen. O yüzden de bence takip etseniz güzel olur.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın.
Tamam.